Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars çekiyorum. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü ne kazandım. Bu ne? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Beğenin. Beğenin videoyu arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çıkacak. Videoyu beğenin çıkacak. Videoyu beğenin çıkacak. Videoyu herkes beğensin çıkacak. Ha, hadi. Hadi çık. Beğenin arkadaşlar. Beğenin. Beğenin. Aa. Beğen. Beğen. Videoyu beğendiğiniz için açıldı. Yine mi? Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Da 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 da. Çok iyi ödül lan bu. Hadi açılırsın. Hadi. Ellerim yoruldu, yoruldu. Beğenin. Ben çok hızlı. Ay. Elim yoruldu. Evet. Hadi. Arkadaşlar, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Ellerim tutmadı. Çok iyiydi. Yeni bir güncelleme mi geldi Brawl Stars'a anasını satayım? Hı? O ne? Açılır.
Burayı da sürebilir miyim?
Aa, süper.
Bebek su.
Bebek su mu? Sensin o.
Güzel bir şey.
He. Şimdi arkadaşlar. Şu iti bir yakalayayım. Bu maçlı mıydı lan? Hay amına koyayım, bu maçlı mıydı?
Hadi. Gol atacağım. Hayır. Golü tuttular. Golü tuttular. Gol. Victory. Neyse. Ağlayın lan. <laughs> Aha vız vızara. Aa, bebek ağlıyorlar. Bebeler. Ben
Enough about you. Let's focus on me. <laughs> It's time for some action.
Şimdi.
This is so lame.
Şimdi başlayalım. Çok gericiymiş. Rıttırırım. 3 vs 3.
I could do this if I wanted to.
Yazık lan hayvana, yazık lan. Gel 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 gel, aman aman gel.
Leave me alone.
Aynen gel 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 gel. Gel gel, tamam, ebesini siktim. Anneanne.
This is so lame. This is so lame. Leave me alone.
Ananı sikeyim.
Time for trouble.
Al şunu. Ağladı. Bitti. Arkadaşlar, videoya yorum da yazabilirsiniz. Bildirimleri de açın. Attığım videoları ilk siz izlersiniz ve Instagram'dan ben canlı yayın açacağım. 1000 takipçi yapmak istiyorum kendime. O yüzden bu videoyu izleyen direkt beğensin yani. Videoyu durdurun, beğenin. Arkadaşlar.
This is so lame.
This is so lame. Kaybı trophy.
Leave me alone.
Anne sikeyim. Gel. Gel sen. Gel. Sen bir yat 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 yere yat. Hadi ya. Aa.
I could do this if I wanted to.
İkinden bir zor yedik.
Lan beynimizi yok etti. Gel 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 gel. Ağzına ağzına vurdukları. Gel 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 gel. Ağzımıza sıçmış.
I could do this if I wanted to.
Sıçtı ağzına.
This is so lame.
This is be lame too. Yeni güncelleme gerçekten iyi. Bak sisteme vururum ha. Gel gel, sinirlendim, gel. Gel gel gel. Ha? Böyle oturturum seni. Gel yavşak. Ananı s**eyim ya bu karakterimden.
So lame.
Bu karakter bok. Al işte bok gibi karakter ya. Bok gibi. Aynı bokun gibi karaktersin sen. Senden bir bok olmaz. Yürü git sen.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Git. Küstüm o karakterle ben. Bu da güçlü değil. Bok gibi. Şunu seçeyim.
I am guided by the spirits.
O karakterden mutluyum. Bunu karı çıkartmasın.
I am guided by the spirits.
Git. Ben çok güçlüyüm.
Patience is the key. And strong as the mountains. Fly like an eagle.
Patience is the key.
Yeni güncelleme gerçekten çok iyi. Ta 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 ta. İkisini de vurdum, Sakura geldi ya. Bebekler ağlayın şimdi. Ağlayın yendim. Ödüller kazanacağım ve bir sürü binlerce ödül çıkartacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bakayım kayıtta mıyım? Evet, kayıttayım şu an.
I am guided by the spirits.
İnşallah canlı yayın açabilirim.
Fly like an eagle.
Küçük olduğum için piç YouTube açmıyor da o yüzden. Piç. Gel gel. Oradan dans şey yaparsam böyle olur işte. Hayır. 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 Ananı. Neyse. Zaten biliyordum yenileceğimi ben.
Guided by the spirits.
Botlar. Gel. Gel gel gel. Aa!
I am guided by the spirits.
He, piçler. Fucking. Ağla. Abu, ağlıyor musunuz siz? Yazık. <laughs> Yazık ya. <laughs> Vallahi ben dünyanın en iyi oyuncusuyum ya. Vallahi ben vallahi dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncusuyum. Arda'yı bile yenerim ben. Mesela kanalda Arda'yı yenerim, vezir ederim. Arda'nın ağzına suyu sürmüş olurum. Bot Arda. Arda'nın ismi bence Noob Arda olsun. Benimki Anıl ya. Keşke Anıl Pro koyardım ama. Gel gel gel, iftira. İftira. Ha ananı sikeyim. Uç sen. Oo.
Guided by the spirits.
Godzilla'yı haşladım.
Fly like an eagle.
Ben okçuyum okçu. Gel lan. Gel gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel.
As strong as the mountains.
Nope. Nope. Nope.
Fly like an eagle.
Like an eagle. Enayi. Enayi.
The spirits are calling my name.
Anasını satayım. Ultiyi atamadım.
Strength. My aim is true.
Alsam. Ya kilimi çaldı ya. Gel sen yat. Yat. Yat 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 yat.
Spirits are calling my name.
Strong as the mountains.
Yeniliyoruz ara. Ya yenildik ya. Ya bu karakter tam ya. Lan. Yürü git ağzına karakteri ya. Ya edelim ya, Allah Allah. Kanal çekiyorum. Allah Allah. Kanalımı sürekli bozup duruyorsun. Bu sefer kim seç? Evet. Ben şimdi kim seçeceğimi biliyorum. Değil. Gelin lan. Gelin lan. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin lan. Ciddiye aldım şimdi onu. Onu şimdi ciddiye aldım ben. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ezik. <laughs> Kimse yok burada. Noob. Noob. Dünyanın en ezik karakterleri. Dur. Al sana. Rot. Zat. Zor. Brrrt. Zor. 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 <laughs> Ağlıyorlar bebeler. <laughs> Hayır, çıktı, bastım yanlışlıkla. Neyse, başlayalım göre. Hepinizi yenerim ki ben. Herkesi yenerim. Kralları gelsin yenerim lan. Gel, tamam. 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 Ama bu karakter çok sıkıntılı olmaya başlamış.
Anıl Kılıcı açmakla büyük bir hata yapmışsınız. Ve iyi halt ettiniz. Oo, ha çüş. Gel gel. Gel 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 gel. Kazandık. Bu basit bir oyun zaten ya. Herkes bilir. En basit oyunu ya. Çok basit. En basit oyunlardan birisi ya. Bu oyunu yenemezsem ben malımdır. Arkadaşlar yani. Öyle bir refleks yapıyorum ki abimi bile bu oyunda yenerim ben. Yener miyim anne? Bence yenerim. Ağzına böyle sıçarım.
Öyle şeyler konuşma.
<laughs> Çok. Bak YouTube kanalımda küfür ederim ha. Sus. Sana ne ederim? Bak deminki videolarda nasıl küfür etmiştim, bir daha ederim. Ederim. İstesem ederim yani. Gel. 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 Tamam. Tamam. Okey. Relax. Relax. Hemen gel. Hohoyt. Bokumu ye. Bok. Hohoyt. Bombalar patladı. Ben de işlemez. Vur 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 vur. Ulti açtım, ulti açtım. Ulti, ulti gücü aktif. Aktif aktif. Gel. Of. Sen bir yat yat. Yat sen yat. Gel. Ben senin de ağzını sıçtım. Yine kazandım. Zaten dünyanın en basit oyunu diye söyleyemiyor mu ben ya? Kazanırım ben, her oyunda kazanırım. İsterse kralı gelsin, isterse Arda gelsin, isterse Arda'nın arkadaşı gelsin, yine yenerim yani. Bana göre her şey basit. Şunları internet. Replay.
Oo, kandırdım. Bir kere sen çaldı. İt. Kilimi çaldı ya. Kilimi çaldı it. Hayır. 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 Ta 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 ta. Ağlayın lan. Gıcık olursunuz böyle. Benden güçlüsü yok. Özgür Garip. Kim geliyor?
I am guided by the spirits.
Ya bu muydu şimdi?
Let your spirit soar. Live strong as the mountains.
Bir daha girdim. Arkadaşlar 4 maç girdikten sonra videoyu bitireceğim. Burada. Siz de ister videonun ilkinde bitirin, ister ortasında videoyu beğenip abone olun, ister sonunda
Live strong as the mountains.
iyi olur yani.
Fly like an eagle.
Yani 100.000 abone, 40.000 aboneye ulaşmak istiyorum. Ya da 80.000 falan da olabilir yani. Çok güzel olur. Yani ünlü olurum resmen. Ben ünlü, güzel, ahlaklı, haysiyetli bir tane YouTuber olmaya çalışırım. Sen. Gel, gel, yat. Yatacaksın, yatacaktın aşağıma.
The weakness of the enemy makes our strength.
Yetenek, yetenek. Yetenek, canlı yayın. Instagram'a bir kural gelmiş. 1000 takipçisi olmayan canlı yayın açamıyormuş ama ben 1000 takipçi yapıp ya da babam ya da annem bilgisayar bana diğer okulda kalan hediyem olarak alırsa bilgisayardan da size canlı yayın açabilirim.
I am guided
Ben chat'e falan soru sorarım ya da chatte sizle sohbet ederim. Mesela chatte Betül'le sohbet ederim.
I am one.
Hayır, yenildim.
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
Bunlar ezik. Ya dikkatimi dağıttılar la.
Live strong as the mountains.
Sinirlendim şu anda. Şu anda sinirliyim. Ağzınıza sıçacağım siz.
Yahoo! Arkadaşlar, son iki tane daha oynayıp kanalı terk edip gideceğim. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hep hatırlatıyorum bak, beğenin. Beğenirseniz size sürekli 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 YouTube kanalından video çıkartacağım. Bu arada bugün kaç Ağustos'tayız yine hiç bilmiyorum valla. Ağustos'u geçmiş de olabiliriz yani.
As the mountains. Fly like an eagle.
Çocuklar günü ise. Ya yakalayamadım ya. Bu ayar niye böyle ya? Bok gibi ayar var. Heho. Gerizekalı. Al sana.
The weakness of the enemy.
Al sana. Al sana. Al sana. Hayır. Maç bitti. Ben her maçın en iyisiyim ya. Arkadaşlar, son bir tane daha oynayacağım ve videoyu bitireceğim burada. Bye bye.
I am guided by the spirits.
Bırak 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 bırak.
Fly like an eagle.
Dur dur dur. Aa. Tamam. Hayır. Ha. Yenildim.
I am guided by the spirits.
Gel. Gel gel gel. Gel daha.
Fly like an eagle. Spirits are calling my name.
Lan yenildik ama ya. Yenildik ama bir karakter. Ya bu karakter mi? Ha. Bir şey demek istemiyoruz. Senin ben ağzını s**tımın karakteri. Sinirlendim bak şu an. Şu an sinirliyim bak. Şu an sinirliyim. Hilesiniz lan. Hilesiniz lan. Hilesiniz.
I am guided by the spirits.
Tamam, kendimdeyim şu an.
Kendime geldim. En iyi oynayışımı oynayacağım. Şu an şimdi ciddiye aldım oyunu. Şu an ciddiyim. Al, al lan. Al lan bir tane çakarım. Al, al çakarım. Al pat. Ah. Şimdi şu an çok sinirli oynayacağım.
Sweet and sour candy is my
Arkadaşlar.
The weakness of the enemy makes our strength.
Şimdi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.